Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. Şifrelenmiş Hikayeler serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda toplumcu gerçekçileri göreceğiz. on altı sanatçı, yüz yirmi bir eserimiz var. Hemen başlayalım. Sabahattin Ali. Sabahattin Ali ve Kuyucaklı Yusuf, yani üç kişi arkadaşlar, değirmende çalışıyorlardı. İzin alıp Kanı ile şehire gittiler. Amaçları ses sanatçısı Kürk mantolu Madonna'yı Sırça Köşk'te izlemekti. Ancak amaçlarına ulaşamadılar. Sabahattin Ali'ye, bir kadını görmek için buralara kadar geldik. İçimizdeki şeytan bize neler yaptırıyor, dedi. Daha sonra işlerine döndüler. Kuyucaklı Yusuf, Değirmen, Kanı, Ses, Kürk Mantolu Madonna, Sırça Köşk, İçimizdeki Şeytan Sabahattin Ali'nin eserleridir. Kemal Tahir. Kemal tarih dersindeyken birden hayallere daldı. Tarih, Tahir. Tarihten şifreledik arkadaşlar. Çünkü tarihi romanlar yazmış bir sanatçımızdır. Kendini bir anda Osmanlı'nın kuruluş yıllarında buldu. Orada göl insanları vardı. Bunlar devlet ananın etrafında toplanmışlardı. Yani o kadının adı Devlet Ana'ymış. Yorgun bir savaşçı yanlarına gelip rahmet yolları kesti, kurt kanunu uygulayacakmış. Hemen buradan gidin dedi. Devlet ana, kimse gitmeyecek. Esir şehrin insanları gibi esir şehrin mapusunda kalacağımıza hür şehrin insanları olarak Sağırdere'de ölmeyi yeğleriz dedi. Birden tarih öğretmeni Kemal'i uyandırınca bunların rüya olduğunu anladı. Göl insanları, Devlet Ana, yorgun savaşçı, rahmet yolları kesti, kurt kanunu, esir şehrin insanları, esir şehrin mapusu, hür şehrin insanları, Sağırdere Kemal Tahir'in eserleridir. Orhan Kemal. Orhan kemale ermiş, Çukurova'da pamuk toplayan bir işçiydi. Yani evlenme çağına gelmiş, Çukurova'da pamuk toplayan bir işçiydi ki Orhan Kemal Çukurova'da pamuk toplayan işçileri konu edinen bir sanatçıdır. Burası bereketli topraklar üzerinde kurulmuş bir yerdi. Bu topraklarda hanımın çiftliğinde çalışıyordu. Bu çiftlikte Cemile adlı güzel bir kız da yaşıyordu. Orhan Cemile'yi seviyordu. Ancak eskici ve oğullarından olan Murtaza da Cemile'ye aşık. Orhan'ın Cemile'yi sevdiğini öğrenen hanım Orhan'ı çiftliğinden kovdu. Orhan avare yıllar geçirmeye başladı. Aç kaldı. Ekmek kavgası veriyordu. Çamaşırcının kızından ekmek çaldığı için yetmiş ikinci koğuşa atıldı. Burada ekmek bulduğu için mutlu olmuştu. Bereketli topraklar üzerinde hanımın çiftliği, Cemile, eskici ve oğulları, Murtaza, avare yıllar, ekmek kavgası, çamaşırcının kızı, yetmiş ikinci koğuş, Orhan Kemal'in eserleridir.
Yaşar Kemal. İnce Mehmet Toroslar'da kemanıyla yaşayan bir eşkıyaydı. Yaşar Kemal arkadaşlar. Yusufçuk Yusuf adında biri halka zulmediyordu. İnce Mehmet sarı sıcak bir günde Demirciler Çarşısı'na inip Yusufçuk Yusuf'u öldürüp onu orta direğe asmıştı. Herkes korku içindeydi. Yer demir gök bakıra dönmüştü. Deniz küstü, kuşlar da gitti. Demirciler Çarşısı cinayeti her yerden duyuldu. Bu üç Anadolu efsanesine dönüştü. Bunlar Ağrı Dağı efsanesi, Binboğalar efsanesi, Çakırcalı Efe efsanesiydi. Yaşar Kemal adında bir haberci Çukurova yana yanayken İnce Mehmet ile röportaj yaptı. İnce Mehmet bir şey yapmadığını söyledi. Bunun üzerine Yaşar Kemal, Fırat suyu kan akıyor, baksana ölmez otu bile kurudu deyince İnce Mehmet Yaşar Kemal'i de öldürdü. İnce Mehmet, Yusufçuk Yusuf, Sarı Sıcak, Orta Direk, Yer Demir Gök Bakır, Deniz Küstü, Kuşlar da Gitti, Demirciler Çarşısı Cinayeti, Üç Anadolu Efsanesi, Ağrı Dağı Efsanesi, Binboğalar Efsanesi, Çakırcalı Efe, Çukurova Yana Yana, Fırat Suyu Kan Akıyor, Ölmez Otu Yaşar Kemal'in eserleridir. Mahmut Makal. Mahmut bizim köye gelmişti. Hemen gitmek istedi. Makal nereye gideceksin dedim. Arkadaşlar köye geldiği için makal hele kal anlamında kullanmış. Mahmut ma kalsam köy edebiyatı hareketini kim başlatacak diyerek gitti. Mahmut Makal bizim köy. Bizim köy Mahmut Makal'ın eseridir. Fakir Baykurt. Fakir bir baykurt yarım ekmek için köy köy dolaşıyordu. Bir tane kurt varmış, fakirmiş arkadaşlar. onuncu köyde yüksek fırınlara gelince Irazca diye bir kadının orada yaşadığını öğrendi. Yarım ekmek için arkadaşlar geziyor, yüksek fırınlara geliyor. Irazca yılanların anasıydı. Zamanın birinde kaplumbağalar yılanların soyunu tüketmek için yılanları öldürmüşlerdi. Yılanların babası Kara Ahmet, Irazca'nın dirliğini ve yılanların öcünü alabilmek için on binlerce kanıyla kaplumbağalara saldırdılar. Savaştan galip çıktılar. Ancak Kara Ahmet'in ayağına bir tırpan gelmişti. Amerikan sargısıyla sardılar. Kara Ahmet destanı böyle bir destandı. Fakir Baykurt Irazca'ya görünmeden Duisburg trenine binerek o köyden ayrıldı. Bunları duyunca arkadaşlar ayrılıyor. Yani o kurt korkup ayrılıyor. Yarım ekmek, onuncu köy, yüksek fırınlar, kaplumbağalar, Kara Ahmet destanı, Irazca'nın dirliği, yılanların öcü, on binlerce kanı, tırpan, Amerika sargısı, Duisburg treni, Fakir Baykurt'un eserleridir.
Necati Cumalı. Necati Cumalı köyünde yaşıyordu. Bu köyde Necati dışında bütün erkeklerin adı Cuma olduğu için böyle bir ad almıştı. Ay büyürken uyuyamayan Necati dışarı çıktı. Susuz yazda imbatla gelen Dila Hanım'ı gördü. Bu yalnız kadına değişik gözle baktı. Çünkü Necati'nin bir gözü yeşil, bir gözü maviydi. Burada bir espri yapmaya çalıştık. Onu evine alıp yardım etti. Sabah olunca tütün zamanı gelmişti. Necati Dila Hanım'a, yağmurlar ve topraklar buranın her şeyidir. Onlar olmazsa ezik otların arasında vatan diye diye ölürüz. Daha önce bu durum yaşandı. Boş beşikte uyuyan Zeliş'e verecek bir şey kalmayınca ona acı tütün verdik. Zeliş vatan diye diye öldü. Onun için yağmurun ve toprağın değerini biliyoruz demiş arkadaşlar. Ay büyürken uyuyamam, susuz yaz, imbatla gelen, Dila Hanım, yalnız kadın, değişik gözde, tütün zamanı, yağmurlar ve topraklar, ezik otlar, vatan diye diye, boş beşik, Zeliş, acı tütün, Necati Cumalı'nın eserleridir. Aziz Nesin. Aziz'e sormuşlar. Aziz sen nesin? Aziz, ben Fil Hamdi, erkek Sabahat, Toros canavarı, gol kralı Sait, Zübük ve tatlı Betüş'üm demiş. Aziz ne olduğunu bilmeyecek kadar kimlik bunalımına girmişti. Aziz'in kafası gidikmiş. Dama çıkmış. Onu görenler damda deli var dediler. Dostu Met'i çağırıp bir şey yap Met dediler. Met, bu adamın yaşayıp yaşamadığı belli değil. Yaşar ne yaşar ne yaşamaz. Ben bir şey yapamam. Kazan törenine gidiyorum. Duyduk duymadık demeyin. Dünya kazan ben kepçeyim diyerek oradan ayrıldı. Dostu Met de pek sağlam değilmiş. Damdaki Aziz hala damdaydı ve hiç de inecek gibi değildi. Filamdi, Erkek Sabahat, Toros Canavarı, Gol Kralı Sait, Zübük, Tatlı Betüş, Damda Deli Var, Bir Şey Yap Met, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz, Kazan Töreni, Duyduk Duymadık Demeyin, Dünya Kazan Ben Kepçe, Aziz Nesin'in eserleridir. Rıfat Ilgaz. Rıfat Ilgaz, Habbam sınıfında öğrenciydi. Bu sınıfta yaşadıkça arkadaşlarıyla yarenlik kurmuş, yani dostluk kurmuştu. Bir gün Don Kişot İstanbul'a gelmişti. kırk yıl önce gelmişti, kırk yıl sonra yine buradaydı. Rıfat, Don Kişot'u alıp yokuş yukarı çıkarak bizim koğuşa gelmiş. Yani Habbam sınıfının koğuşu arkadaşlar. Tanınmasın diye ona sarı yazma taktılar. Adını Yıldız Karayel koydular. O gece Mahmut Hoca tarafından elektrik kesilince bu durumu karartma geceleri olarak adlandırdılar. Habbam sınıfı buna dayanamayarak Don Kişot'u da alıp tatile çıktı.
Habbam Sınıfı, Sınıf, Yaşadıkça, Yarenlik, Don Kişot İstanbul'da, kırk yıl önce kırk yıl sonra, Yokuş Yukarı, Bizim Koğuş, Sarı Yazma, Yıldız Karayel, Karartma Geceleri Rıfat Ilgaz'ın eserleridir. Talip Apaydın. Devlet her köye sarı traktör dağıtacaktı. Apaydın birisi traktöre talip oldu. Talip Apaydın. Yarbüke adında biri de sarı traktörü istedi. Kavga çıktı. Her yer toz duman içinde kaldı. Devlet yetkililerinden birkaçı vatan dediler. İkisini sarı traktöre ortak yaptılar. Sarı traktör ortakçıların oldu. Sarı traktör, Yarbüke, toz duman içinde, vatan dediler, ortakçılar Talip Apaydın'ın eserleridir. Samim Kocagöz. Samim koca gözlü biriydi. Yani kocaman gözleri vardı. Herkes ona Sem amca diyordu. Gözleri bir çift öküz gibiydi. O kadar büyük ki bir çift öküz gibiydi. Hatta bir şehrin iki kapısını andırıyordu. Göz Kapakları, Kalpaklar adlı eseri var arkadaşlar. Göz kapakları dolu dizgindi. Göz kapakları çok hızlı dönüyordu. Göz kapaklarında sanki on binlerin dönüşü gerçekleşiyordu. Sem amca, bir çift öküz, bir şehrin iki kapısı, kalpaklılar, dolu dizgin, on binlerin dönüşü Samim Kocagöz'ün eserleridir. Sadri Ertem. Sadri fabrikada erleri temsil eden biriydi. Ertem arkadaşlar. Ancak işçilerin parası verilmeyince çıkrıkları durdurdu. Yani fabrikanın çalışmasını engelledi. Çıkrıklar durunca silindir şapka giyen köylüler fabrikaya geldi. Bay Virgül adındaki bir işçi baca yapıyordu. Köylüler ona bacayı indir, bacayı kaldır deyince Bay Virgül sinirlenip son noktayı koydu. Virgül nokta, oradan bir espri yapmaya çalıştık. Çıkrıklar durunca silindir şapka giyen köylüler Bay Virgül, bacayı indir, bacayı kaldır Sadri Ertem'in eserleridir. Kemal Bilbaşar. Cemo ile Memo evlenecekti. Ay tutulduğu gece düğün oldu. Düğün kırk gün kırk gece sürdü. Tabi sürecek. Çünkü başka olur ağaların düğünü. Orada çalışanlardan Kemal bilgili, başarılı bir insandı. Bilbaşar. Her şeyi o organize ediyordu. Ancak ırgatların parasını ödemeyi unutunca ırgatların öfkesi arttı. Kemal onlara paralarını verince düğün devam etti. Cemo ile Memo'nun düğünü her yerde duyuldu. Cemo, Memo, ay tutulduğu gece, başka olur ağaların düğünü, ırgatların öfkesi Kemal Bilbaşar'ın eserleridir.
Abbas Sayar. Abbas Sayar'ın at çiftliği vardı. Çelo adında yaşlanmış bir atı vardı. Çelo bir gün dik bayırı çıkamayınca onu yılkıya bıraktı. Yılkıya bırakmak arkadaşlar atı doğaya salmak, yani artık kendi ihtiyaçlarının kendisi gidermesi gerekiyor. Yılkı atını gören biri atı yanına aldı. Abbas seni saymaz ama ben seni sayarım dedi. Abbas Sayar şeklinde şifreledik. Çelo, Dikbayır, Yılkı Atı Abbas Sayar'ın eserleridir. Dursun Akçam. Dursun Akçamların olduğu Kars'ta yaşıyordu. Kanlıdere'nin kurtları dağların sultanı olan Maral'ı öldürünce Akçamlar köyden inip şehire gittiler. Aç kaldılar. Onları gören bir bakkal onlara halley dağıttı. Hallerine bakıp üzüldüler. Bu halley onların biraz doymasını sağladı. Adeta onlar için ölü ekmeğiydi. Kanlıdere'nin kurtları, dağların sultanı, Maral, köyden indim şehire, Haley, ölü ekmeği Dursun Akçam'ın eserleridir. Muzaffer İzgü. Muzaffer izgüzar bir insandı. İşgüzar olarak bilelim. Pazarda zıkkımın kökünü satıyordu. İlyas Efendi zıkkımın kökünü almak istedi. Tam bu sırada Halo dayı ve iki öküzü pazara girip zıkkımın kökünü yiyince Muzaffer Halo dayıdan iki öküz ve donundaki paraya kadar her şeyini aldı. Zararından çok daha fazlasını almıştı. Zıkkımın kökü, İlyas Efendi, Halo dayı ve iki öküz, donundaki para Muzaffer İzgü'nün eserleridir. Arkadaşlar şifrelerimiz bitti. Şimdi de sanatçı eser çalışması yapalım. İnce Mehmet Yaşar Kemal, Kurt Kanunu Kemal Tahir, Yıldız Karayel Rıfat Ilgaz, yetmiş ikinci Koğuş Orhan Kemal, Yılkı Atı Abbas Sayar, Sarı Traktör Talip Apaydın, Kalpaklılar Samim Kocagöz, Dila Hanım Necati Cumalı, Kuyucaklı Yusuf Sabahattin Ali, Bereketli Topraklar Üzerinde Orhan Kemal, Çıkrıklar Durunca Sadri Ertem, Yılanların Öcü Fakir Baykurt, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz Aziz Nesin, Cemile Orhan Kemal, Karartma Geceleri Rıfat Ilgaz, Bacayı İndir Bacayı Kaldır Sadri Ertem, Bizim Köy Mahmut Makal, İçimizdeki Şeytan Sabahattin Ali, Sem Amca Samim Kocagöz, Cemo Kemal Bilbaşar, Yerdemir Gökbakır Yaşar Kemal, Kaplumbağalar Fakir Baykurt, Kürk Mantolu Madonna Sabahattin Ali, Ay Büyürken Uyuyamam Necati Cumalı, Toz Duman İçinde Talip Apaydın, Kanlı Derenin Kurtları Dursun Akçam, Esir Şehrin İnsanları Kemal Tahir, Silindir Şapka Giyen Köylü Sadri Ertem, Sırça Köşk Sabahattin Ali, Devlet Ana Kemal Tahir, Ağrı Dağı Efsanesi Yaşar Kemal, Bir Şehrin İki Kapısı Samim Kocagöz, Memo Kemal Bilbaşar, Avare Yıllar Orhan Kemal, Zıkkımın Kökü Muzaffer İzgü, Göl İnsanları Kemal Tahir, Irazcan'ın Dirliği Fakir Baykurt, Sarı Yazma Rıfat Ilgaz, Toros Canavarı Aziz Nesin, Tütün Zamanı yani Zeliş Necati Cumalı, iki adda kullanılıyor. Hanımın Çiftliği Orhan Kemal, Başka Olur Ağaların Düğünü Kemal Bilbaşar, Yorgun Savaşçı Kemal Tahir, Kanı Sabahattin Ali, Sarı Sıcak Yaşar Kemal, Zübük Aziz Nesin, Duisburg Treni Fakir Baykurt, Ekmek Kavgası Orhan Kemal, Demirciler Çarşısı Cinayeti Yaşar Kemal, Bir Çift Öküz Samim Kocagöz, Yarbükü Talip Apaydın, Orta Direk Yaşar Kemal, Çelo Abbas Sayar, Halo Dayı ve İki Öküz Muzaffer İzgü, Köyden İndim Şehire Dursun Akçam, Tırpan Fakir Baykurt, Susuz Yaz Necati Cumalı, Yusufçuk Yusuf Yaşar Kemal, Murtaza Orhan Kemal, Sağırdere Kemal Tahir, Filamdi Aziz Nesin, Acı Tütün Necati Cumalı diyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Uzun bir video oldu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.